Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Fransa'nın önemli üniversitelerinden Sciences Po'da görev yapan tarih profesörü M'hamed Oualdi, Fransa'nın İslam ve Türk düşmanı Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a tokat niteliğinde bir yazı kaleme aldı. Oualdi, Fransa'nın ünlü Le Monde gazetesinde yayınladığı makalesinde, Cezayirliler sadece Fransa'nın sömürge tarihine saldırıyor. Halbuki daha önce de Türkiye Cezayir'i sömürdü. Ancak anlaşılan onlar sömürü günlerini insanlara unutturmayı başarmış, diyerek küstahlıkta zirve yapan Macron'u yerden yere vurdu. Macron'un Fransa'nın Cezayir'deki varlığı ile Osmanlı'nın varlığını mukayese ederek büyük bir yanılgı içine girdiğini ifade eden Profesör Oualdi, Fransızların aksine Osmanlılar Cezayir'i işgal etmedi. Bilakis buranın sakinleri 1519'dan itibaren Mağrip tarafından, Habsburglardan, yani İspanya Hristiyanlarından gelebilecek saldırılara karşı Osmanlı padişahlarından yardım istediler dedi. Mağrip'teki diğer Osmanlı vilayetlerinde olduğu gibi, Cezayir'in valilerinin İstanbul'dan onay almak zorunda olmadan Avrupalı güçlerle anlaşmalar imzaladığını, topladıkları vergileri de İstanbul'a göndermeden kent için kullandıklarını kaydeden Oualdi, bu durumun Fransız devletinin Cezayir'in 3 bölümü üzerindeki güçlü kontrolüyle hiçbir alakasının olmadığını belirtti. Bütün argümanların Osmanlı İmparatorluğu ve Fransa'nın Cezayir'de aynı yönetim tekniklerini uygulamadığını kanıtladığını aktaran tarih profesörü M'hamed Oualdi, Osmanlı, geniş alanları sınırlı kaynaklarla yöneten bir imparatorluktur. Sömürge Fransa'sı ise, devrimlerin, imparatorluğun ve onun bütün savaş yöntemlerini uygulayan, askerimali bir devlet olarak temayüz etmiştir ifadelerini kullandı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.